Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Among Us oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bilmeyenler, hiç oynamayanlar için gerçekten tavsiye ediyorum. Çok güzel bir oyun. İsterseniz hemen oyunumuza başlayalım. Hemen yüklüyoruz. Yeni başlayanlar için, yani oyunu yeni yükleyenler için şurada isim kısmı var. Ad kısmı. Onu kendiniz doldurursunuz. Ben papatya koydum kendisini. Kendi kanalımın isminden zaten. Şimdi arkadaşlar, Find Game'ye basıyoruz. Yani buradan grup seçeceğiz kendimize. Yani az olan bir grup seçerseniz daha iyi. Hemen doluyorlar çünkü. Bakın doldu. O yüzden az bir grup seçiyorum. <laughs> O da doldu. Bırakıyorum. O zaman buna girdim. Evet, dört kişiyiz. Benle beraber dört oldular. beş altı, ay pardon. beş altı yedi kişi daha olursak daha iyi olur yani. altı kişi olmuşuz. Bir kişi daha gelse aslında daha zevkli olur. Bir iki kişi. Hmm. Evet, olduk bayağı. dokuz on kişi olduk. Tam oldu. Geri bir tanesi gitti sanırım. Evet. Başlıyoruz. Tam olmadı. Evet. Artık başlasa iyi olacak. Evet, başlıyor. İnşallah katil. Oy, katil oldum arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Hemen şöyle dolaşalım, yerimizi <laughs> bekletmeyelim. Birazdan katil kısmı zaten açılacak. Ee, evet açıldı. Şu an bir kişi yanıma gelirse gerçekten öldüreceğim eğer yalnız yer, bir yerde bularsam. Ya hemen bastılar. Zırt pırt, zırt pırt basıyorlar. Yani. Ne var basmasanız? Orange diyecekti sanırım. Benim arkadaşlarımdan Orange da var, evet. Biz kazandık. Da nasıl oldu ben anlamadım. Herhalde herkes oyundan çıktı, çoğu kişi. Arkadaşlar isterseniz oyunun güzel olmasını isterseniz e, map değiştiriyorum. Aynen. Şimdi üç imposter var ve giriyorum oyuna. Map değiştirdim. Geldim. Başlasınlar artık. Evet, başlıyor sanırım. E, tam başlarken birkaç kişi daha geliyorlar. Evet. Nasıl bir şey oldu? Starting sıfır yazdı. Girmedi. Dondu mu?
Evet. Ha, hala süre dolmadı mı? Oy vereceğiz. on saniye sonra Yes it red diyor. Red de hiç karşılık vermiyor yani ben değilim diye. Kaybettik ya. Bak verdi. Bu da verecek. Red de oy verdi. Ama yani sen oy versen ne olacak ki? İşte. İşte hepsi redden olmuş. Hepsi derken yani mor olmadı sanırım. Görüşürüz Red kardeşim. İyiler kazandı, ne yapalım? En sevdiğim map'tendi. Arkadaşlar normal bir map'e geçelim isterseniz. Normal map'ten devam edelim. Oo, bayağı dolu bir kulübe girdim. Bayağı dolu gerçekten. Evet, böyle bir renk seçtim. onda on başlatmaları lazım yani artık. Girdikçe giriyorlar ama ya. Hadi artık başlatın. Aa, başlatılıyor arkadaşlar. Evet. Evet, ben buradayım. Ay. Heh. Ne oluyor? Merak ettim. <laughs> Ben gireceğim bu sefer. Ya bana ne? Ben gireceğim. Çok güzel, çok eğlenceli. Ay, biz bununla uğraşırken pembe ölmüş. Ben değilim katil. Bu sefer ben katil değilim. Ama gerçekten şansım yaver gitti bu sefer. Çok yani bu elde bayağı bir imposter oldum. Ver. Bu diyelim yani kim? Bu oyun İngilizceyi de geliştiriyor az bir şey. Dark Blue. Dark Blue diyorsan yani sen mi dedin Dark? Hmm. Ay, o zaman kapalı yani. Lacivert diyor sanırım.
Aa, Dark Blue derken şeyden, su yeşilinden bahsetmiş sanırım. My no diyor. Ben hayır diyor yani. Ben değilim. Ama bakalım yani kim çıkacak. Nasıl mı? <laughs> O da kendi sandı sanırım. Black. Black mi bilmiyorum. Ama bir oy vermeyen beyaz kaldı arkadaşlar. O da oy verince bakalım ak koyun kim, kara koyun kim ortaya çıkacak. Evet. Kimse düşmüyor mu? Gitmiyor mu be? Aa, hayır. Impostor var hala. Hey, herkes yavaşladı, ben yavaşlamadım. Yaşasın. Acaba sen misin? Ama senin yanında da herkes yokken durmam. Aysel canım sen misin? Katil sen misin? Kim? Kim bu katil? Hmm. Aşağı inelim. Buradan pek emin olamadım. Sen misin katil? Evet. Burada işim bitti. Kafeteryada yani basma yeri de burası. Tam basacaktım ki kötüler. Ya şu yeşilden zaten şüpheleniyordum. Diyorlardı ki zaten Dark Mill yani. Arkadaşlar bugünkü videom buraya kadar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.